Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün tekrardan bir o kadar ilginç, bir o kadar da çılgın bir videoyla tek başıma buradayım. Şu anda Batuhan'ın hala sınavı var. Akşam saat sekiz oldu, hala matematik sınavını verme peşinde. Arkadaşlar sınav verdikten sonra buraya gelecek mi? Hayır, gelmeyecek. Şu anda nereye mi geldik? Arkadaşlar bugün daha önceki videolarımızda Rusya'daki market fiyatlarını göstermiştik. Bugün ise daha yeni tekrarladığı gibi Rusya'nın ana kalbindeki Hatay Market'in fiyatlarını çekmeye geldik. Şu anda içeride hem Hakan Bey olsun, hem Aydın Bey olsun, hem de şirketin kurucusu Mehmet Bey olsun içeride bekliyorlar ama şu an çekim yapacağımızdan haberi yok. Direkt içeri giriyoruz. O zaman videoya başlayalım. Hiç aralıksız hemen girelim. Azras diye. Abi selamlar.
Oo, selamlar, ne yaptın?
İyiyim abi, siz ne yapıyorsunuz?
Ne yaptın? Geç geldin.
Abi valla ya işte şaşırdık.
Saat kaç oldu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte geçenki videomuzdaki hani videomuzun ortak kurucuları Mehmet abi yok mu?
İçeride. Biraz sonra.
Arkadaşlar o zaman hemen market fiyatlarına ben başlıyorum. Abi kasadaki ilk önce parayı görebiliyor muyuz yani ona göre <laughs> şeyler yapalım. Ha genelde arkadaşlar abi skolka
двести рублей.
sen
До свидания. Подождите меня, подождите.
Hakan Bey. Abi bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce bu videoda Türk ürünlerin fiyatlarını göstereceğiz. Ondan sonra hiç Rus ürünü var mı abi burada?
Rus ürünü yok.
Abi o zaman sen bize hani Türkiye'de genelde pahalı olup burada uygun olmayan bir şey gösterebilir misin?
Şimdi şöyle açıklayayım ben size.
Her şey.
Ee, burada şimdi biraz pahalı olabilir fiyatlar. Neden açıkçası? Çünkü Türkiye'den uçak yoluyla geldiğinden dolayı biraz hani bunların kilo başına dolar aldığından dolayı o yüzden biraz pahalı oluyor ürünler.
Aynen. Ürünlerin hepsi çünkü arkadaşlar Türkiye'den geliyor zaten. O yüzden mecburen pahalı bir tık. Ama sıkıntı yok, hani benim sayemde buraya gelirseniz yani yüz rublelik alışverişi iki yüz rubleye de halledebilirsiniz. Kıyak olsun bunlar da abi. Abi ne yapalım ya? Şurada buradan
Gelin buradan böyle tanıtalım oradan. Evet,
Sucuklardan
başlayalım aynen.
başlayalım.
başlayalım. Sodaları göster.
Cumhuriyet sucukları. Doya doya sabret, doymayana sabret. Doya doya sabret. Arkadaşlar yani fiyatlar bu şekilde. Şu an o zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar ben buraya jenerik müzik koyuyorum ve bütün fiyatları gösteriyorum çalışacağız.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Hani hem sizden de canı sıkılmasın. Abi siz de gelin isterseniz buraya tam. Birazcık muhabbet ederiz ya. Arkadaşlar fiyatların hepsini göstermeye kalkarsak birçok yiyecek bitmeyecek. Turşunun genel fiyatları on beş T L tarzında. Yani şu an kur bayağı bir oynadığı için artık yani bir on dört on beş T L civarı bir şey. Belki on üç T L de olabilir yani. Rize turist şeyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatı abi yüz yirmi beş ruble Türk parasına eşdeğer ne kadar oluyordur tahmince?
Yaklaşık on bir lira oluyor değil mi?
on bir on iki lira falan.
Aynen. Arkadaşlar on bir T L gibi bir şey oluyor. Geçenki videodan beridir arkadaşlar. Bugün hava gerçekten sıcak ama hani hala ben hastalığımı yenemedim. İşte baş kahramanlar burada çekerseniz. Hakan Bey. Yani arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyelim abi. Sen de gel istersen burada hep beraber konuşalım. Arkadaşlar hani buraya geldik, market fiyatlarını göstereceğiz ama şuradan da şunun mesajını vermek istiyoruz. Bundan sonra YouTube'a aşırı derecede videolar konusunda yüklenmeye çalışacağız. Gerek kız olsun, gerek eğitim hakkında olsun birçok videolar çekeceğiz. Ona göre bir şeyler yapacağız. Evet, yağlar. Evet, yağlar.
Yağları gösterelim.
Abi bu şarap zannettim yani.
Bu şarap değil kardeşim.
İşte arkadaşlar Marmara Birlik dokuz yüz doksan dokuz ruble Türk parasıyla arkadaşlar otuz beş T L falan yapıyor dermişim.
Zeytinyağı.
otuz beş T L. Yani içerecekler böyle işte yirmi beş ruble ortalama aynı bizim Türkiye'deki fiyatıyla aynı, sağ olun abi. Türkiye'deki fiyatıyla aynı. On cam mesela zeytinleri hani gösterebilirsin.
Hazır yemekleri göster.
Aynen. Genelde arkadaşlar burada aynen puding yerimiz var arkadaşlar.
Pudinglerimiz var.
Her akşam Aydın abiyle beraber puding yemeden yatamıyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
İşte aynen çorbalar arkadaşlar.
Çorbaları göster mesela. Hazır çorba.
Yani Türkiye ile birebir buranın fiyatları aynı ama şöyle söyleyeyim, bu yiyecekler buraya geliyor yani sonuç olarak. O yüzden bir tık masraflar çıkıyor. İçeride hani marketin dışında satılan farklı hani giyim falan filan tarzı şeyler de var. Abi baksın alabiliyor muyuz lan?
Geçelim. Box'ı da bulalım sana.
Aa, X var.
Canın sağ olsun kardeşim, al tabii. Şöyle göster.
Abi.
Sabunları göster.
Abi. Yani şu nedir ya? Kimsenin evinde eksik olmayan Hacı Şakirler arkadaşlar.
Hacı Şakir.
Yani hiç eksik olmuyor maşallah. İşte arkadaşlar genelde patronumuz herhalde buranın patronu Türkiye'den güzel kıyafetler getirmiş. Türkiye'yi temsil eden. <laughs> Bunlar alan var mı Allah aşkı için yani ya? Abi bu nedir ya?
Onlar artanlar kanka kardeşim, artanlar.
Hakan abi. Hani bunu biri alıyorum desin, yemin ediyorum ben tamam diyeceğim, ben de alacağım yani.
Gelin, patronumuz burada.
Lokumlarımızı da göster.
Oo.
Patronumuz burada. Gelin.
Mehmet abi merhabalar abi.
Abi hoş bulduk. İyiyiz abi. Geldik market fiyatlarını. Bu arada arkadaşlar Mehmet abi Hatay Market'in hani sahibi kendisi, sağ olsun her konuda da bize yardımcı oluyorlar. Bir marketin fiyatlarını göstermeye geldik. Şimdi abi şey soracaklar hani genelde Rus hani gıdalarına göre neden burada bir tık daha pahalı diye soracaklar. Hakan abi de söyledi hani Türkiye'den malzemeler geldiği için bir tık daha pahalı oluyor ama benim adıma gelirseniz arkadaşlar Mehmet abi her türlü indirim yapacaktır. beş on İnşallah, inşallah. Abi biz o zaman bir çekimleri yapıyoruz, geliriz yanınıza. Şöyle bir geçelim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi lokum tarzı şeyler var ama hani bu şey bayağı iyiymiş ya abi ya.
Pişmaniye. Evet. Antep fıstığı. Leblebi.
İyi, birazdan Mehmet abiye söyleriz de bir paket açarız buradan.
Mesela Türkiye'de olmayan veya belki de vardır ama böyle bir şey var.
Yo, ben şahsen hiç görmedim.
Maka makadamia.
Ya genelde biz mesela Hakan abiyle her akşam arkadaşlar şey yeriz, adı neydi? Ay Türkçe ismini unuttum, kusura bakmayın, üç aydır full yoğun Rusça falan hani. Abi şey neydi ya privatun a.
Ya ben unutalı çok oldu.
İspanyolcası da aklıma yani. <laughs> Arkadaşlar genelde fiyatlar böyle. Hani bu videoyu çok sıkıcı hale getirmeyelim. Abi bir sen de gel Hakan abi. Hakan abi, Mehmet abi oradan şey yapıyor. Sen buraya gel buraya. <laughs> Abi neden öyle bir şey yaptınız geçenki videoda?
Nasıl?
Hani o geçenki videodaki şeyinizi unutmayın.
İstedik yaptık.
Yani arkadaşlar hani ben de bir şeyler yapacağım abi. Ben de bir şeyler yapacağım. Kendime göre planlarım var.
Ya bence yapmazsın sen öyle bir şey. Yapar mısın?
Abi yapacağız ama şimdi yapmayı planlamıyorum. Çünkü sizin de şu sıra sınav var falan filan var hani.
Evet.
Arkadaşlar bu yaz eğer vize işini çözersem Türkiye'ye gelmiyorum ve ben burada var ya neler yapacağım neler arkadaşlar. Büyük ihtimal abi yazın siz dönüyor musunuz Türkiye tatile?
Ben büyük ihtimal döneceğim, evet.
Ben dönmeyeceğim gibi.
İşte sen dönmeyeceksin değil mi? İşte arkadaşlar hani Rus kızlarla falan yaşıyoruz hani, yanlış anlaşılmasın hani.
Bana bir şeyler yapma.
Yenge zaten anlamıyor Türkçesi.
Pandemi sıfır.
Pandemi yok. Yok gibi yaşıyorlar.
Pandemi yok. Şimdi şey diyeceksiniz arkadaşlar, neden maske takıyor? Arkadaşlar burada sadece metro içlerinde hani giderken bir de aynen kapalı alanlarda maske takılmak zorunda.
Kapalı alanlar.
Bir de hani Hakan Bey genelde şu anda marketin ana kurucusu olduğu için <laughs> Mehmet abi nerede, ona göre konuşayım. Mehmet abi. Mehmet abi diyordum abi, sen gel.
Ne oldu?
Abi hani maskenin öneminden hani konuşuyorduk da genelde hani pandemi çok fazla yok ama hani kapalı alanlarda olduğu için siz buna dikkat ediyorsunuz. Ondan bahsediyorduk. Bu arada yakışıklı abimizi de göster. Arkadaşlar Mehmet abinin Instagram'da aşağıda bırakacağım. Instagram'dan soru sormak isteyenler sorabilir. Arkadaşlar market videosundan dışarıya çıktık. Marketi şu anda kapattık. Sağ olsun Mehmet abi bize burada genelde uzun zamandır çikolata yemiyoruz. Hem çikolata verdi hem de bazı baklava ricasında bulunduk. Bize üç kutu baklava verdi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. O zaman arkadaşlar yeni videoların gelmesi için Hakan Bey ve Aydın Bey'i Instagram'dan takip edip lütfen içerikler şu tarz olsun yazarsanız daha iyi içerikler geleceklermiş. Arkadaşlar sizden tek istediğimiz kanalımıza abone olun, yorum yapın, like atın. O zaman abi ne diyoruz?
Ne diyor?
Abi sen Rusça görüşürüz de. Sen de İspanyolca de. Rusça bir desene.
Paka paka.
Paka paka sen de daha paka paka.
Paka paka.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. O zaman yeni videoda görüşmek üzere. Bu arada Ülker Çokokrem sponsorumuza davet ediyoruz. Umarım sponsorumuz olur. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.